Likya turuna Noel Baba'nın mür kokan kenti Myra ile devam ediyoruz. Myra kenti Likya Birliği'nde üç oy hakkına sahip altı kentten biridir ve bugün her ne kadar nehrin getirdiği alüvyonlarla birlikte yer altına gömülmüş olsa da o dönem limanı Andriake sayesinde ticarette son derece üstün bir konumdadır. Bu kentin günümüzdeki adı Demre'dir ve Patara doğumlu Aziz Nikolas'ın ya da namı diğer Noel Baba'nın piskoposluk yaptığı ve hayatını geçirdiği kent olarak ünlenmiştir. Likçe burasının ismi Muri olarak telaffuz edilir ve zamanla Mersin bitkisi ve yağıyla özdeş hale gelmiştir. Bu şifalı yağ geç Bizans döneminde halen daha hacılara sunulan kutsal yağ olarak işlev görmeye devam etmiştir. Beni bulamazsan üzülme. Kestiğim taşları, açtığım yolları, işlediğim heykelleri bulacaksın. Ve göreceksin ki binlerce sene öteden parmak izlerimiz dokunacak birbirine. Bu geçtiğimiz yıllarda sosyal medyada Likya şiiri olarak lanse edildi. Ama halbuki gerçek böyle değil. Bu şiir yüz yirmi sene önce yazılmış, e, Yalınlığın Anlamı isimli bir şiirin deforme edilmiş versiyonu. Çok dokunaklı, orası ayrı konu. Şimdi biz de bu Myra Antik Kenti'nde iki bin beş yüz sene önce, üç bin sene önce yaşamış insanların yaptıklarını, kaya mezarlarını gezeceğiz. Kenti gezmeye başlıyoruz. Kente girer girmez pek çok Likya kentinde olduğu gibi kaya mezarları göze çarpıyor. Bunların çoğu ve Akropol'ün tepesindeki surlar iki bin beş yüz yıl öncesine aittir. Dolayısıyla Roma döneminden geriye giden buluntular az da olsa kentte mevcuttur. Bugün kente gelen ziyaretçilerin sıklıkla merak ettiği, hemen karşılarına çıkan bu taş. Şaşkın insanlar görüyorlar ve ne olduklarını ilk başta anlamıyorlar. İşte bunlar tiyatro maskeleri. Tiyatroda bulunmuş, tiyatronun kazılarında bulunmuş heykeller, bezemeleri görüyorsunuz. Tiyatrolar Dionysos şenliklerine konu olan etkinliklerdir ve bu şenliklerde oynayan oyuncuların sesi esastır, yüzleri değil ve maskelerle oynarlar. İşte rollerini böyle belli ederler. Kimisi şaşkın maske, kimisi ağlayan maske, kimisi gülen maske. Böyle böyle çeşit çeşittir ve içlerinden konuşurlar. Burada da çok güzel bir örneğini görüyorsunuz. Ören yerinin silüetini belli eden kaya mezarlarına biraz daha yakından bakalım. Üzerinde iki tane asker kabartması gördüğümüz bir kaya mezarı mevcut. Ancak bunun dışında en güzel kabartmalı işçiliğini gördüğümüz kaya mezarları Akropol Tepesi'nin doğusunda yer alıyor. Buraya ulaşmak için portakal bahçelerinin arasından yürümek gerekiyor. Mezara tırmanıp baktığımızda ise ölen eşinin ardından yas tutan bir kadın figürü görüyoruz.
Myra kentinin alameti farikası olan kaya mezarlarının yanındayız. Burada Likyalıların o taşı nasıl işlediklerini oldukça yakından görme fırsatımız oluyor. Şimdi Likyalıların yaptığı kaya mezarları genel olarak ahşap ev mimarilerini taşa yansıtmak biçiminde. Dikkat ederseniz tepede hatıllar var. O ahşap çatıyı destekleyen hatıllar. Giriş var ve pencerelerini görüyorsunuz. Yani yaşadıkları evlere benzetiyorlar bu mezarları. Binlercesini bu şekilde Likya topraklarını gezerken dağlarda görebiliyorsunuz. Ayrıca mezarlar yapılırken şöyle hoş bir şeye de dikkat etmişler. Şimdi burada bir tane ana kapı var. Tabii menteşeli kısmı, kapının kendisi sağlam kalamamış. Bu hiçbir zaman mümkün olmaz. Genelde böyle parçalanmış buluruz. Ya defineciler tarafından ya başkaları tarafından. Ama o kapının yanında bir de yalancı kapı oluyor. Bu yalancı kapının amacı öteki dünyayla bizim dünyamız, gerçekliğimiz arasındaki ince çizgiyi belirtmektir. Bu nedenle daha ince yapılır diğer mezar taşlarına göre. Günümüzde biz bu kaya mezarlarını taşlara işlendikleri için sağlam olarak görebiliyoruz. Ancak bunlara ilham veren ahşap Likya evlerini, halkın yaşadığı evleri bugün sağlam olarak görmüyoruz. Dolayısıyla arkeologlar da süreci tersinden incelemek durumunda kalmışlar ve ahşap bir Likya evi neye benziyordu bunu görmek için kaya mezarlarına bakarak deneysel arkeolojiyle bir ahşap ev hayata geçirmişler. Bugün bu evi Lümira Antik Kenti sınırları içerisinde görebilirsiniz. Şimdi Myra kenti aslında Yunan göçleri öncesi çoktan kurulmuş bir kent. Yani Anadolu yerli halklarının kentleri burası aslında. Likyalılar da zaten Anadolu'nun yerli halkı. Ve Yunan kültürü buraya geldiğinde tabii onu özümsüyorlar. Dolayısıyla Helenleşiyor burası. Şu çok meşhurdur. Yunan kentleri kendilerine bir tane kuruluş efsanesi atarlar. Şehir isimleriyle de bağdaşabilen bir efsane atarlar kendilerine. Myra Antik Kenti içinde bu efsane şuna dönüşmüştür. Şimdi Kıbrıs kralı Kniros'un Mira isminde bir kızı vardır. Ve bu kız Afrodit'e, güzellik tanrıçasına yeteri kadar iyi tapınmaz. Afrodit de onu cezalandırır. Babasına aşık eder. Ve yedi gün yedi gece birlikte olurlar. En sonda babası durumu fark ettiğinde kız hamiledir ve onu öldürmek ister. Ama Afrodit, tanrılar bu duruma acır Ve Myra'yı bir mersin bitkisine çevirirler. Onu kurtarırlar. Köklerinden de Adonis doğar. Afrodit bu çocuğa aşık olur. Güzeller güzeli Adonis'e. Onu hemen yeraltı tanrısının kraliçesi olan Persephone'nin yanına gönderir ve onu ona emanet eder. Adonis'i koruyup kollaması için. Persefone de Adonis'e aşık olur. İki tanrıça arasında anlaşmazlık çıkar. Bir türlü anlaşamazlar. Ortak yol bulunur. Zeus karar verir. Adonis dört ay Persephone'de, dört ayda Afrodit'te kalacaktır. Geriye kalan dört ay ise Adonis'in kendi seçimi olacaktır. Adonis Afrodit'i seçer. Onun yanında kalmayı seçer. Ve Artemis'in koruyucu hayvanlarından bir tanesi olan yaban domuzu tarafından bir orman yürüyüşü esnasında öldürülür. Afrodit çok üzülür. Güzelliğini kaybetmeye başlar. Tanrılar bunu kabul etmez. Toplaşıp Olimpos'ta Adonis'i geri diriltirler. Ve Afrodit'in de güzelliği geri gelir. İşte böyle bir hikaye. Myra ile başlayıp Adonis'le devam eden Mersin bitkisinin hikayesi. Myra Antik Kenti'nin gezilebilen iki yapısından bir tanesinin içindeyim. Tiyatro yapısı. Burası Likya coğrafyasının en büyük tiyatrosu. on bir bin beş yüz kişi kapasitesiyle. Myra Tiyatrosu'nun her ne kadar üst sıraları yıkılmış olsa da sağlam kalan kısmını oldukça net bir şekilde görebiliyorsunuz. Bu tiyatronun oturma sıraları da Anadolu'da sayısız örnekte olduğu gibi ilk kez Helenistik dönemde bir yamaca yaslanarak inşa edilmiştir. Milattan sonra yüz kırk iki yılında olan Büyük Likya depreminde tiyatro hasar almış ve Roma onu onarmıştır. Onarırken tiyatronun oturma sıralarını kemerli geçitler üzerine yerleştirmiştir. Buradan anlıyoruz ki Roma dönemi öncesinde kemer mühendisliği olmadığı için tiyatrolar bir yamaca yaslanarak inşa edilmek zorundaydı. Roma'da ise artık buna gerek yoktu. Kemer mühendisliği sayesinde herhangi bir boş araziye tiyatro inşa edilebilirdi. Ama yine de böyle yapmamayı tercih ettiler. Çünkü bu risk demekti. Onun yerine o güne kadar gelen hali hazırda olan tiyatroları onararak veya geliştirerek kendi mühendisliklerini icra ettiler. Anadolu'da bugün bildiğimiz kadarıyla buna istisna olan tek bir tiyatro vardır. O da resimde gördüğünüz Side Tiyatrosu'dur. Bu açık araziye tiyatro ilk defa Roma döneminde yapılmıştır. Zaten arkasında bir yamaç olmadığı için Roma öncesinde bunun inşa edilmesi mümkün değildir. Roma için öncekileri geliştirmeden inşa ettiği yepyeni bir tiyatrodur bu. Bu özelliğiyle tektir. Daha önce başka yerlerde hep olanı geliştirmişti.
Myra Tiyatrosu'nun giriş kapılarından bir tanesindeyim. Tabii kapı bugüne sağlam kalmamış ancak tiyatronun orkestrasına doğru giden yolu görüyorsunuz. Şimdi tiyatrolar, bu kültür Frigya'nın da Baküs şenlikleri olarak bildiği bir gelenekle ilişkilidir. Baküs, Yunan mitolojisindeki Dionysos'a karşılık geliyor. Yani onların eğlence ve şarap tanrısı. Zaten bu eğlence kültürü de buradan çıkmıştır. İnsanlar keçi kostümlerini giyerek, işte etrafta oyunlar oynayarak şenlikler düzenlerler ve tragedya kelimesi de aslında buradan gelir. Tragos keçi demektir ve Odeos da türkü, oyun, eğlence anlamına gelir. Yani keçi oyunlarından bir Dionysos şenliklerine evrildiğini görüyorsunuz bu kültürün. Ve biz bu Yunan tiyatrolarında, Roma tiyatrolarında da işte başta tiyatronun tanrısı Dionysos olmak üzere onun uğruna yapılan eğlencelere tanık oluyoruz. Myra Tiyatrosu'yla hemen tiyatronun arkasında gördüğünüz kaya mezarların yan yana olmasının bir sebebi var. Bu şöyle yorumlanıyor. Şimdi tiyatronun ana tanrısı, baş tanrısı Dionysos'tur dedik ve mezarlarda yeraltı dünyasını temsil ediyor. Hatırlayalım mitolojik hikayeyi. Dionysos'un annesi Semele, Zeus'un karısı Hera tarafından delirtilerek öldürülmüştü. Semele yeraltı dünyasına gitmişti dolayısıyla Hades'in yanına ve Dionysos'un annesi ölü. Dolayısıyla Dionysos bu tiyatroda şenlikler düzenlerken, eğlencelere katılırken arada bir de annesini yeraltı dünyasına ziyarete gidebilmesi için arkaya kaya mezarları kondu. Böyle denir ve ben çok severim bu hikayeyi. Kentte tarihi kayıtlara geçmiş bazı olaylar yaşanmıştır. Bunlardan bir tanesi Aziz Pavlus'un misyonerliği esnasında Myra'ya gelmiş olmasıdır. Hatta kendisi tutuklandıktan sonra onu taşıyan askerlerin Myra limanına uğradıkları görülür. Deniz ticaretinde baş aktör konumundadır ve Roma döneminde Likya'nın gümrük vergilerinin toplanması tamamen Myra'ya bırakılmıştır. Sırada yakın bir zamanda UNESCO Geçici Miras Listesi'ne dahil edilen Aziz Nikolas Kilisesi var. Noel Baba olarak da bildiğimiz bu kişi Myra Piskoposluğu yapmıştı ve kendisi öldükten sonra Bizans döneminde onun kemiklerinin defnedildiği bir kilise inşa ettiler. Demre'nin merkezinde bulunan Aziz Nikolas Kilisesi'ne geldik ya da bildiğimiz adıyla Noel Baba. Batılılar ise ona Santa Claus diyor. Ama hepsi aslında aynı kişi.
Bu kilisenin kazıları yeni yapıldı ve bir önemi var tabi. Aziz Nikolas'ın, yani sonradan Noel Baba olarak bildiğimiz kişinin kemiklerinin ilk gömüldüğü yer burası. Tabi maalesef milattan sonra on birinci yüzyılda Batılılara verildi. Onlarla ilişkileri iyi de tutmak amacıyla İtalya'ya kaçırıldı. Burada maalesef bir rölü yok onun ama hala bir hac merkezi. Çünkü Aziz Nikolas'ın piskoposluk yaptığı yer burası. Kendisi Patara doğumlu ve Demre piskoposu olmuş. Aynı zamanda pek çok mucizesi var. İşte milattan sonra iki yüzlerin sonunda, üç yüzlerin başında yaşamış ve bildiğimiz hikayeler denizcilerin koruyucu kahramanı. Aynı zamanda bekar kızlara çeyiz sandığını e, hediye olarak veren kişi, onları bacadan atan kişi. Peki bildiğimiz Noel Baba'ya nasıl dönüşüyor böyle bir aziz? bin dokuz yüz yirmi dokuzda ekonomik buhran oluyor ve hepimizin çok iyi bildiği Coca-Cola firması e, geçmişten bir tane aziz alıyor, bu Aziz Nikolas, ve ona kırmızı giydirerek e, geyikler üstünde Jingle Bells, Jingle Bells diye gezen bir adama dönüştürerek süslüyor, püslüyor ve böylece kendi reklamını da yapıyor. Bildiğimiz Noel Baba ortaya çıkıyor. Kilisenin farklı dönemlere tarihlendirilen pek çok yapım evresi var. Ancak biliyoruz ki tüm kiliseye son restorasyonlardan birini on dokuzuncu yüzyılın sonuna doğru Osmanlı'nın verdiği bir imtiyazla Rus Ortodoks Kilisesi yapıyor. Noel Baba Kilisesi'ne girmek için merdivenle birkaç metre aşağı iniyoruz. Tabii bu normal. Kilisenin ilk inşasının bin beş yüz sene önce yapıldığını düşünürsek bin beş yüz senede bir katmanlaşma oluyor. İnsanlar eski yıkıntıların üzerine şehir inşa ede ede hafriyatlar aşağıda kalıyor ve bir miktar yükseliyoruz. İşte kazılar sonucunda da birkaç metre kazıldı ve bin beş yüz sene öncesinin temeline ulaşıldı. Arkamdaki Noel Baba Kilisesi. Bu kilisenin pek çok yapım evresi var. İlki gördüğünüz en arkadaki büyük kısım beşinci yüzyılda yapıldı. Aziz Nikolas şehit ilan edildikten, Hristiyanlık kabul edildikten sonra. Bu bana yakın olan iki tane şapel yapısı ise oldukça yeni. Bir tanesi milattan sonra on ikinci on üçüncü yüzyılda yapıldı ve içerisine o dönemin sanat izlerini taşıyan freskler koyuldu. Boyalar koyuldu. Şimdi gidip bakalım. Kilisenin kısımlarını gösteren bu krokide aslında Bizans döneminde halkın kullandığı ana giriş iki numaralı koridordur. Buradan dört numaralı ana salona, kubbe altına geçilir ve ayinler izlenir. Bugünkü ziyaretçiler güneydeki dokuzla numaralandırılmış kısımdan içeri alınıyor. Girişi önümde de görüyorsunuz ve ileriki dönem eklentileri olan küçük şapellerin içinden gezmeye başlıyorlar.
İçeri girer girmez sağ tarafa baktığınızda apsisin içinde Aziz Liberalis'in freskini görürsünüz. Kendisi dördüncü yüzyıl azizidir ve İtalya Ancona'da piskoposluk yapmıştır. Yan duvarlarda ise Meryem'e müjde sahnesi yer alır. Bu çok meşhur bir sahnedir. Bir melek Meryem'e Tanrı'nın oğlunu yani İsa'yı doğuracağını müjdeler. Pek çok kilisede görülen diğer bir meşhur sahne de apsisin hemen karşısındaki bu nişin içindeki freskte yer alır. Deizis olarak adlandırılan bu sahne Vaftizci Yahya, İsa ve Meryem Ana'dan oluşur sırasıyla. Mahşer gününü temsil eder ve İsa halkı yargılamadan önce Yahya ile Meryem İsa'ya yalvaracaktır. İnsanların iyiliği için, insanları cennetine alması için İsa'ya dua edecektir. Deizis zaten bu demektir. Yalvarış, yakarış anlamına gelir. Deizis'in sonrasında sola dönüp sekiz numaralı lahdin bulunduğu koridora doğru ilerlediğimizde bizi o koridorda pek çok freskin bulunduğu nişler karşılar. Bu fresklerden bir kısmı İsa'yı anlatan fresklerdir, bir kısmı da Aziz Nikolas'ın mucizelerini anlatır. Örneğin tam bu nişte Stavrozis sahnesini görüyorsunuz. İstavros hac demek ve İsa'nın çarmıha gerildiği an betimlenmiş. Diğer freskler ise Aziz Nikolas'ın gerçekleştirdiği mucizelerin hikayelerini anlatıyor. Kemerin üstünde gördüğünüz bu sahnede Aziz Nikolas Konstantin'in rüyasına giriyor ve onu verdiği yanlış bir idam kararından döndürmeye çalışıyor. Diğer bir mucizesi ise parası biten ailelerin evlilik çağına gelmiş kızlarına fark ettirmeden verdiği hediyelerle ilişkili. Fırtınadaki denizcilerin hayatını kurtarması, kıtlık durumundaki insanları doyurması gibi mucizeleri dikkatli bakarsanız bu fresklerde yakalayabilirsiniz. Koridorun sonundaki içinde lahit barındıran nişte bulunan azizler genel anlamda manastır yaşamının öncüleri kabul edilen azizlerdir. Sırasıyla Eftimos, Antoni, Sabbas, Theodosius, Theodoros ve Stefanos'u görüyorsunuz. Şu anki görselde en sağda bulunan Stefanos'a ekstradan değinmek gerekir. Çünkü o ilk Hristiyan şehidi kabul edilir. Yeni Ahit'te yani İncil'de adı geçer ve taşlanarak öldürülmüştür. Ortadaki şu an gördüğünüz iki aziz ise Abibos ve Efrem'dir. Aziz Nikolas Kilisesi'nin avlusuna geldim. Burasında görülecek çok fazla bir şey yok. İki katlıydı burası. Tabii ikinci katı sağ kalamamış. Şu an merdivenleri görebiliyoruz sadece. Devam etmiyorlar. Ee, burada anlatmak istediğim başka bir şey var. Şimdi bizim toplum olarak bağdaştırdığımız bir şey var Noel Baba'yla. Yeni yılın gelişi, yeni yılın kutlanışı Noel Baba'ya atfediliyor. Aslında bunun Noel Baba'yla bir alakası yok. İnsanlar binlerce senedir bunu kutluyorlar. En büyük sebebi de şu.
yirmi bir Aralık'ta en uzun gece yaşanıyor. Yani gündüz son derece kısalıyor ve insanlar bir bakıyorlar sanki günler artık hep kısalacak sanıyorlar. Karanlığa gömüldük diye düşünüyorlar ve güneş bir üç dört gün daha düzene girmiyor. Ama yirmi dört yirmi beş Aralık olduğunda artık gündüzler yeniden gözle görülür bir şekilde uzamaya başlıyor ve insanlar bayram ediyor. İnsanlar yeniden bereket geleceği için Tanrı'ya şükranlarını sunuyorlar ve bu yeni yıl kutlamalarını getiren etmen olmuştur hep. O yüzden yirmi bir Aralık'ın akabinde kutlanır ve Noel Baba da bunun bir unsurudur yalnızca. Şimdi kilisenin üç numarayla gösterilen avlusundan bir numarayla gösterilen kuzeydeki komünyon sahnesinin olduğu koridora doğru devam edeceğiz. Komünyon kelimesi İsa'nın sofrasına katılmak anlamında kullanılır Hristiyanlıkta. Burada da sol tarafta İsa havarilerine şarap sunmaktadır. Sağ tarafta ise havarilerine balık sunmaktadır. Ve sunduğu balığı en önde alan havarisi ilk havarisi olan Petrus'tur. Gezeceğimiz son nokta kilisenin ana salonu olacaktır. Ancak burayı anlatmaya geçmeden etraftaki bazı detaylara bakalım. Ana salona girmeden önceki koridorun tavanında birinci İznik Konsili'nin betimlemesi yer alır. Bu konsil milattan sonra üç yüz yirmi beş yılında Hristiyanlığın ilk kabul edildiği yıllarda birinci Konstantin önderliğinde toplanmıştır. Amaç Hristiyanlığın genel kurallarını belirlemektir ve tartışılan ilk önemli konu şudur. İsa Tanrı'nın oğlu mu yoksa bir elçi mi? Sol taraf yalnızca bir elçi olduğunu savunurken sağ taraf İsa ile Tanrı'nın aynı özden geldiğini savunur. Ve Konstantin'in imparatorun oturduğu tarafında sağ taraf olduğunu görüyorsunuz. Yani galip gelen taraf bu taraftır ve İsa Tanrı'nın oğlu kabul edilir. Aziz Nikolas Kilisesi'nin en kutsal alanındayım. Burası ana salon. Arkamda apsis yapısını, yani rahiplerin oturduğu oturma sıralarını sağlam kalmış bir şekilde görüyorsunuz. Hemen önünde de sunak yapısı var. O kısma zaten geçilemiyor. İşte halk bu etrafta ayinleri izlerken rahipler de arkadaki sıralarda izliyorlar ve burada sunular gerçekleşiyor. Şimdi burası ana yapısı, klasik bir kilise mimarisinde. Bazı lahitler göstereceğim size. Gidip bunlara bir bakalım. İçlerinde Noel Baba'nın olduğu sanılan bir lahit de var. Gidip görelim. Biz bugün bir zamanlar Aziz Nikolas'a ait olan mezarın hangisi olduğunu bilmiyoruz ama hangisi olmadığını biliyoruz. Bu gördüğünüz lahdi insanlar Aziz Nikolas'ın mezarı sanıyorlar. Ona sürekli dokunuyorlar ve çaput bağlıyorlar. Dolayısıyla araya cam konmak zorunda kalındı. Bu şekilde önlem alındı.
İşte çocukların koruyucusu olan Noel Baba'nın ya da Aziz Nikolas'ın hemen müzenin girişinde heykelini görüyorsunuz. Biz kiliseyi gezdik, bitirdik. Tabii içerisi kalabalık olduğu için söylenmesi gereken her şeyi söyleyemedim. Olabildiğince freskleri anlatmaya çalıştım. Ee, Noel Baba'nın sanılan lahdinden kısaca bahsetmeye çalıştım. Ve bu kilisedeki turumuzu da böylece bitirdik.